Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Plague Inc yani virüs oyununun ikinci bölümünü oynuyoruz. Dedim ki ilk bölümde güzel bir like alırsa, güzel bir beğeni alırsa ve beğenirseniz ikinci bölümü çekeceğim diye gayet güzel bir beğeni geldi. Ancak YouTube onu çok beğenmedi. Reklamlara uygunluğunu kapattı. Hani bildiğin öylesine atmış gibi oldum ama siz beğendiyseniz ben dedim ikinci bölümünü de çekerim. Hiç önemli değil. Şimdi ben burada premium hesaba yükselttim. Ancak bu reklamları kaldırmakmış meğersem. Şurada yeni oyun diyelim. Bakın virüs, mantar, parazit, piron, nanovirüs ve biyolojik silah gibi şeyler hala kapalı. Açmak için arkadaşlar tekrar para vermek gerekiyor ve diyor ki bu tip bir önce hastalığı normal veya zor yönde yenmemiz lazım. Ancak ben sabahtan beri normal veya zor yönde deniyorum. Gerçekten imkansız. Tekrardan bir kolay modda deneyeceğim. Eğer beğenilirse bakın yarın, hemen direkt yarın ikinci bölümünü de çekeceğim arkadaşlar. Hemen buradan korona diye virüsümüzü de yaratalım. Hızlı bir şekilde oyun bekleniyor ve Türkiye'de başlatacağım arkadaşlar. Plague Inc'e hoş geldiniz. Tamam vesaire vesaire vesaire. Geç hemen hızlı bir şekilde. Hastalıklı sayımız bir. Güzel. Abi oyunda o kadar profesyonelleştim ki gerçekten herkesi öldüreceğim ya. Herkesi öldüreceğim. Dedim ya, şimdi bunu dedim ya. Kesinlikle kolay modda bile yapamayacağım bunu. <laughs> Yani ne zaman böyle söyleyince hep böyle oluyor abi şansımıza. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş hastalıklı sayımız artsın, D N A puanlarımız artsın, yayılma hızlarına bakalım. Hava vereceğim, su vereceğim, gemi ve uçak yollarıyla en azından güzel bir şekilde yayarız diye umut ediyorum. Sonra planımız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sonraki planımız burada yetenekler bölümünden soğuk ve sıcak iklimlere karşı direnç sağlayabilmek. Hemen yayılma yöntemini daha dokuzmuş. Bir tane daha ver babacığım. Güzel, sen adamsın. Hemen belirtiler, yayılma geliştir diyelim. Süper. Hızlı bir şekilde biraz daha artış sağladıktan sonra aslında Türkiye'de başlatmamız birazcık sıkıntı. Niye? Çünkü hem deniz hem karayolu yok. Niye koymamışlarsa anlamadım ki. Hemen hızlı bir şekilde yani Çin'den de başlatabilirdik aslında. Olsun, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Hiç önemli değil. Şurada çarpı iki yapalım abi. Burada çarpı iki olayımız varmış. Tamam. Tamam. Güzel, yayılma diyelim. Şurada deniz diyelim. Çarpı iki. Gayet güzel. Of of of, gelen D N A'lara bak, gelen D N A'lara bak, gelen D N A'lara bak. Hemen yetenekler demeyeceğim, yayılıma diyeceğim hala. Yayılmada artır, artış sağlayacağım. Vur abi. Tamam. Tamam, yüz, binlerce kişiye bulaşsın babacım. Tamam. Rusya'da da bulaşsın. Şimdi sıcak ve soğuk iklimlere karşı direnç de sağlattıracağız ona. Hadi bakayım. Güzel.
Güzeldi. Of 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 of. Tamam babacım, tamam, sakin sakin sakin. Relax. Geçmiş olsun. Soğuk iklime verdik abi. Birazdan da sıcak iklime de vereceğiz. Hop. Hadi bakalım. Salgın dört kişi, e, pardon şu an dokuz milyon kişi var. Oha, ne ara o kadar bulaştı lan? Ne ara? Günlük of bir milyon kişiye bulaşıyor. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Fazlasıyla iyi attı arkadaşlar. Bak bak Türkiye'nin kararışına bak. Çok fena. Güzel. Abi heh, şu D N A'lardan ver diyecektim ben de. Verdi. Güzel. Güzel. Yok, e, yoksul ülkeler için yeni yardım programı. Geç abi, geç geç geç. Önce sömürün, sonra program hazırlayın. Yemezler. Geç. Hemen hızlı bir şekilde şurada D N A'lar da gelsin. Yavaş yavaş şunları bir toparlayalım abi. Of, çok fazla D N A geliyor. Güzel. Şurada bir s-, belirtiler bölümüne girmeyeceğim hiç. Sıcak iklime vereceğim. Sıcak iklimde de en azından güzel bir şekilde artış sağlasın. Of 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 of. Yaklaşık kaç milyon oldu? seksen bir, seksen iki milyon yedi yüz bin kişiye bulaşıyor. Anlık gayet güzel. Sıcak ve soğuk iklimlerde de etki göstermeye başladı. Onu gördüm. Gayet güzel. Baksana abi. Baksana, süper. Güzel. Şimdi biraz da gelişmiş ülkeleri de vurmak istiyorum. Ne, nasıl? Bak şöyle vuracağım. Şöyle yetenekler bölümüne giriyorsun. Şuna giriyorsun. Ve şu yirmi sekiz oldu mu basıyorsun. Gelişmiş ülkeler G G. Bak bak nasıl yayılıyor. Nasıl yayılıyor. Nasıl yayılıyor. Nasıl yayılıyor bak. Toparla şunları. Toparla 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 toparla. Hızlı bir şekilde. Gayet, aa, otuz, otuz deme unutmadan. Şöyle basalım. Bas abi şunları. Of, yetişemiyorum yetişemiyorum. Rusya zaten gitti. Şurada bir kanal oluşturduk abi şu bölgede. Mouse'u görüyorsunuz zaten imlecini. Hemen hızlı bir şekilde otuz dört oldu. Ben şuradan basayım abi. Yavaş yavaş. Biraz da artık belirtilere gireceğim. Güzel. Yayılma diyelim. Su diyelim abi. Gemi yoluyla. Oo, burada bir dakika, bu ne? Tamam, direkt yirmiye vereceğim. yirmi olsun abi. Direkt yirmi, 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 yirmi. Of of, yetişemiyorum, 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 yetişemiyorum. Bir tane kaçırdım, bir tane kaçırdım, bir tane kaçırdım. Bir tane kaçırdım, bir tane kaçırdım. Yayılma. Ver abi şuna. Of. Şimdi geçmiş olsun. Geçmiş baba baba, dünyaya bak abi, dünyaya bak. Anlık üç yüz bin. Çok iyi. Çok iyi. Belirtiler ver. Belirtileri ver abi. Belirtileri de verdik mi? Yayılma diyelim abi. Aslında böcek şuradan soğuk iklime de ver abi. Sıcak iklime de birazdan vereceğiz. Sıcak iklime de birazdan vereceğiz.
Verebiliriz şimdi sıcak iklime de. Tamamdır. Sıcak iklimde bir ipi çeksin abi. Baksana abi, yok böyle bir şey ya. Nasıl arttı öyle? Nasıl arttı öyle, gördünüz mü?
Ring around the rosy, a pocket full of posies.
Korkmaya başladım.
We all fall down.
Yemin ediyorum korkmaya başladım. Allah belamı versin, korktum az önce. Günlük iki milyon kişi ölüyor. Ne mutasyona uğradı? Ha, şu muymuş? Geliştir abi. Herkes bir ipi çeksin öncelikle. Hala hast... Ha, dünyanın hepsine bulaştı. Bak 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 bak. Nasıl artıyor, nasıl artıyor, nasıl artıyor? Ölüm sayısı günlük elli dört milyon. Yetenekler bölümüne girmeyeceğim bile. Şuradan beyne de vurduk mu? Günlük yüz milyon. Güzel. Buradan gir abi. Biraz zorlaşsın. Tedavi. Hızı düşürelim biraz. Amacımız dünyayı öldürmek artık. Yavaşlatalım da hatta. Güzel. Abi ölüme bak, yuh ya, bitti. O ipi çektiler. İpi çekti, fiş çektiler direkt, öyle söyleyeyim. Bitti. Bu kadar. Of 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 of. Ölüme bak, ölüme bak, ölüme bak. Belirtiler diyelim. Vur abi. Vur abi, ne varsa ver. Günlük ölüm kırk iki milyon. Çok yüksek. Çok yüksek. otuz üç milyon. otuz üç milyon, yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Güzel. Güzel. Hızlı bir şekilde şunları yükseltelim. Hemen hızlı bir şekilde bas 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 bas. Kaç milyon kaldı? Günlük üç milyon, yavaş yavaş dünya ipi çekti. Bu kadar basit. Bak kolay modda uçurduk. Kolay modda uçurduk. Hiçbir şey kalmadı abi. Tamamdır. On, olanlar da ölsün bakayım. Olanlar da çekelim. Hızlı bir şekilde. Güzel. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Ver abi. Hiçbir şey yaramayacak ama ver yine de.
Güzel güzel güzel. üç milyon yaklaşık yüz bine düştü. Olsun. E zaten bir şey kalmadı ki. Hani kişi sayısı azaldıkça iniyor. Kişi sayısı azaldıkça iniyor zaten arkadaşlar. <laughs> Endonezya hükümeti düştü. Abi dünya düştü dünya. Belirtiler. Bunu da vur abi. <laughs> Ne olacaksa artık. yirmi yedi bin kişiyi öldürüyormuş. Güzel. Güzel güzel. Onları da alsın. Günlük on dört bini düştü. Ben tedavi edecek doktor da kalmadı abi. Bu kadar net ve basit. Bas abi bas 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 bas. on beş, on iki, on yedi bitti. Tamamdır, bitti. Bu kadar basit. Bir de orta modu denesek mi abi? Orta modu denemek istiyorum ya. Zafer. Korona başarılı tam. Sonraki diyelim. Sonraki diyelim. Sonra diyelim abi. Tamamdır, çık diyelim abi. Yeni gen bulundu. Kuluç kurakçıl yayılım. Hmm. Deneyelim mi? Denemek istemiyorum. Oyna diyelim. Yeni oyun. Bak ilk şey yaptık da şunu yapamadık. Bir orta modda deneyelim abi. Orta mod. Korona iki diyelim. Korona iki. Korona on dokuz. Bir dakika şöyle. on dokuz. Korona on dokuz. Şimdi Plague Inc'e hoş geldik. Hoş bulduk. Hemen hızlı bir şekilde bu sefer Çin'den başlatmak istiyorum abi. Çin'den başlasın. Hızlı bir şekilde orta modu bir artıralım. Tamamdır. Şunu kapat. Gayet güzel. Şimdi orta modu umarım geçeriz diye umut ediyorum. Umutlarım ve görüşlerim bu yönde. Bu biraz daha zor arkadaşlar. Çok çok daha zor, öyle söyleyeyim. Hemen hızlı bir şekilde şöyle devam ettirelim. Güzel. Belirtilere girmeyeceğim hiç yayılmadan. Su ve hava diyeceğim. Hızlı bir şekilde su ve hava. Yayılma havaya ver abi. Sonra suya vereceğim. Hemen hızlı bir şekilde. dokuz, sekiz, dokuz, on, on, on bir yayılma oldu. Suya da ver abi. Gemi ve karayoluyla hızlı bir şekilde yayalım millete. Tamam. Tamam. O, uf, çok güzel. Çok güzel, sen adamsın. Yayılma diyelim. Kaç istiyor? on altı. Tamam. on altı ise bu kadar basit. on beş tamamdır. Yayılma diyelim şuraya. Güzel. Şu da suya verdik mi tamamdır. Su kaç istiyor? Su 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 su. on sekiz istiyor. on sekiz yaparız inşallah. Hava yoluyla Çin yavaş yavaş artmaya başladı. Günlük iki yüz altmış beş oldu arkadaşlar. Yavaş yavaş artacaktır. Binlerce kişiye bulaştı. Bak günlük artış beş yüz yirmi mi oldu? Abi heh, bin yedi yüz oldu şimdi. Tamamdır. Basalım şunlara. Güzel. Güzel güzel. Çok güzel hatta.
Tamam, İngiltere içinde yayılıyor. İngiltere, ha, ha doğruya uçak yoluyla gitti. Tamam. Devam. Devam ki abicim. Şunları toparla. Aha, öksürük başladı. Aha. Amerika'ya da gitti. Geçmiş olsun. dokuz, on. Yayılıyor. Vallahi yayılıyor. Güzel. Of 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 of. Çok iyi. Şuradan yayılmaya da su yaptık mı? Bir de şu kaç? yirmi istiyor. Tamam, yirmi vereceğim. yirmi vereceğim. yirmi vereceğim hızlı bir şekilde. Abi kaç? Günlük on altı milyon, çok iyi. Günlük on altı milyon çok çok iyi hatta. Çin zaten G G. Korona oldu, yemin ederim Çin <laughs> geçmiş olsun Çin'e. Şimdi sıcak ve soğuk iklimlere de vurduk mu? Tamamdır. Şuradan sıcak ve soğuk iklimlere de vurduk mu abi? Tamamdır. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi gelişmiş ülkeleri de vuracağım abi ben. Bak bak nasıl yayılıyor. Nasıl yayılıyor. Nasıl yayılıyor. Günlük bir milyon. Çok iyi. Abi bir milyon değil, günlük yüz milyon olması gerekiyor lan bu. Güzel. Belirti koronavirüsü mutasyona uğradı. Uğrasın babacım. Yetenekler bölümüne ilaç direncine vur. Şurada yirmi sekiz vereceğim. Bir de yirmi sekiz vereceğim abi. Güzel. Güzel. Şuradan basalım. Of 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 of. Şuradan bas abi. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. otuz bir oldu. Ben ilaç direncine şuradan vur abi. Gelişmiş ülkeler için. Bir de sıcak soğuk iklim yapacağım tekrardan. Çünkü zaten yayılma hızımız her türlü kara ve denizden oluyor. Şuradan bas abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Of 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 of. Yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Çok iyi. Bir dakika. Şunu da al abi. Belirtiler, yayılma, yetenekler, sıcak, soğuk iklimi vurduk mu? Şuradan D N A biraz geliştirelim. Zorlansın. Güzel. Şimdi belirtilere bir anda gireceğim bak. Bir anda gireceğim. Güzel. Güzel. Amerika hala, Amerika'da vaziyet ne? Ha, güzel. Amerika'da ipi çekiyor. Amerika'da ipi çekiyor. Amerika'da ipi çekiyor. Vallahi Amerika'da ipi çekiyor. Güzel. Güzel güzel güzel. Çok iyi gidiyoruz şu an. Çok iyi. Belirtilere girmeyeceğim. Ha, bak şuna vur abi. Tamamdır. Ha, şimdi oldu. Şimdi ipi çektiniz siz oğlum var ya, siz ipi çektiniz şimdi. Afrika hala bulaşmadı yalnız. Afrika'ya bulaşmamasının sebebini bilmiyorum ama ben şuradan artık ölümcülleştirmeye başlıyorum. Artık şu otuz birde olsun, organ yetmezliğinden geberecekler. Vallahi organ yetmezliğinden geberecekler.
otuz bir olsun. Güzel. Afrika'da gitti. Afrika'da gitti. Vallahi Afrika'da gidiyor. Afrika'ya niye gitmedi? Ben onu anlamadım hala. Yayılma diyelim. Çiftlik hayvanları, kuşlar, kemirgen. Kırsal bölge değil ya. Yetenekler bölümüne girecek olursak. Şuradan girelim. Şunu bir arttıralım abi. Afrika her türlü bulaşacaktır. Onu ben biliyorum. Her türlü Afrika'ya bulaşacak abi. Kaçarı yok çünkü ha. Çünkü hem sıcak hem soğuk iklimlere vurdum. Sivrisineğe verelim mi? Sivrisinek. Organizma özellikle fakir hastalık bu. Tamam, şu on üçe şey vereceğim ben. Direkt on üçe. Direkt on üç abi yayılma diyelim. Ah şimdi ah, fakir ülkeler ülkeler gitsin. Bak izle. İzle fakir ülke. Bak Afrika'yı izle. İyi dayandı yalnız Afrika bak ha, harbi diyorum iyi dayandı. Belirtiler bölümüne girecek olursak. Şuradan vuralım. Ölüm hızı günlük kaç? yüz milyon ölüm. Of, çok fena vuruyor. Çok fena vuruyor ölüm hızını. Şuradan tamam diyelim. Tedavi bayağı iyi gidiyor. Tedaviyi zorlaştıracağız birazdan. Şöyle. Yetenekler bölümüne gir. Şuraya gir. Güzel. Yayılma. Tamamdır. Hadi ipi çektiniz siz. Hadi bakayım. Hala direniyorlar ya. Hala direniyorlar. Abi. Direnmeyi bırakın. Direnmeyi bırakın. Ee, tut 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 tut. Bekleyeceğim. Yayılma hızı sivrisinek diyelim abi. Sivrisinek diyelim. Şöyle yapalım. Tamam. Şurası da gitsin bakayım. Şurası da gitsin, güzel. Güzel, bayağı iyi gittik yalnız bu bölümde de. Yayılma. Fare de abi. Bir şey olmaz. Heh, tamam. Hepsi de ölüyor şimdi. İzle. İzle, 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 izle. Bu kadar basit ve net. Bu kadar basit ve net. Tamamdır. Abi artık yapacak bir şey kalmadı. Ölümle yüzleşmenin vakti. Herkes G G. Zaten tedavi edecek doktor da kalmayınca böyle kalıyor. Tamam. Kapat abi. Kapa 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 kapa. Şunları toparla abi. Ve bitti. Yok, yedi milyon kişi kalmış la. Yayıl-, yayılma desek şuradan. Hmm.
Yani bas abi. Ne, ne yapacağız ki? Basmayıp da ne yapacağız? Şuradan güzel basıyorum, basıyorum. Dünyada bir milyon kişi kaldı. yüz bin, yüz bin düşüyor yavaş yavaş. Aynen yüz bin, yüz sekiz bin. Gayet iyi. Gayet iyi. Bas şuradan. İnsanlığı amacımız da bu değil mi zaten? İnsanlığı yok etmek. Güzel. Güzel. yüz bin, yüz kırk, yüz yirmi, yüz on, yüz doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli beş, elli, kırk beş. Gidiyor abi. G G. Tamam. Tamam babacım. Tamam babacım. Bir de zor modda çeksek mi be? Zor modda yapsak mı abi? Çok zor biliyorum ama denemek istiyorum be. Denemek istiyorum abi. Sonraki diyelim. Çıkış diyelim. Sonra tekrar dene. Yeni bölüm. Virüs açıldı. Vallahi virüs açıldı. Abi ben virüsü hiç kimse... Virüse yapacağım bu sefer. Virüsü açtık sonunda. Bir korona diyelim abi. Korona üç diyelim virüse. Hemen bu sefer de Amerika'da başlatacağım. Koronavirüs virüsümüzü. Ee, ülke dokunan salgın başlayacak. Başlasın Amerika'da. Direkt başlatalım abi. Şöyle çarpı iki yapalım. Tamam. Hastalıklı iki. Hastalıklı üç, dört, beş. Tamam. Şunları bir basalım artık. Virüsü de açtık, güzel. Virüsü de açtığımıza göre bir alırım hayırlı olsun. Hemen bunu da en hızlı şekilde bitireceğim. Abi taktiği çözdüm. Hava, kara, deniz ve G G. Hemen şöyle üç oldu. Şunları bir arttıralım. Gemi yoluyla da arttıracağız. Şöyle bir kapatalım. İnşallah kayıttayızdır. Ben bir bakacağım. Şöyle bir bakalım. Kayıtta mıyız? Kayıttaymışız. yirmi bir dakika olmuş. Güzel, yirmi bir dakika olmuş. Şöyle indirelim. Yayılma. Güzel. Önce bir yayalım abi. Önce bir yayalım. Kaç istiyor? on yedi. on altı. Tamam. Sıkıntı değil. on altı yaptık mı? Direkt vuruyoruz kırbacı. Vuruyoruz kırbacı. Hadi abi. Of, on yedi oldu. Güzel. Şimdi bir de gemi yoluyla da yaptık mı? Tamamdır. Bir de sıcak soğuk iklim olayına da girdik mi? Tamamdır abi. Bitti.
Kan dolaşımını enfeksiyonu azalttı. Ne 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 ne. Heh, şu, şu ülkelerde de çıkmaya başladı ya, tamamdır. Aha. Aha. Şimdi geçmiş olsun. Allah fişi çekmeye başladı. Yayılma abi kaç? on sekiz. Tamam, sıkıntı yok. on sekize veririz. on sekiz tamam. Şunları bir patlatalım baloncuklarımızı. on sekiz. Abi şuradan yayılma. Heh, şimdi, şimdi ipi çektiniz oğlum siz. Vallahi ipi çektiniz. Şimdi sıcak soğuk iklimlere verelim abi. Of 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 of. Şöyle. Sıcak soğuk iklimlere vereceğiz birazdan abi. Tamam abi, anladık. Veremden daha bulaşıcı. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şunları bir patlatalım, basacağım. Patlatalım, basacağım. Woo! Abi yetişemiyorum, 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 yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Yetişemiyorum abi, yetişemiyorum. Tamam. Ha. Şimdi ye-, bel-, yayılma abi, yetenekler bölümüne gir. Bak bir, iki, üç, dört. Yayılmayı bekleteceğiz. Of. Of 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 of. Hmm. Bu ne? Virüs istikrarsızlık. D N A'da daha dengesi hale gelir. Mutasyon geliştir abi. Geliştir, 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 geliştir. Mutasyonu arttırsın abi. Direkt kendi kendine ölüm. Kendi kendine ölüm. Kendi kendine ölüm. Bir dakika, yayılma bölümüne gir. yirmiyi çak. Hah, şimdi siz ipi, ipi çek. Oo. Abi tüm dünyaya aynı anda yayılıyor ya. Hmm, fakir ülkelere de vur abi. Fakir ülkeler de gitsin. Şuradan şunu da vurduk mu abi? Soğuk iklimleri de vuracağız birazdan. Soğuk iklimler. Abi virüse bak sen. Virüse bak sen. Bak hele, bak hele, bak hele. Virüs, virüs de vurduk. Soğuk iklim. Şuradan arttır abi. Yayılmayı da arttırdık. Tamamdır. Şimdi bundan sonra artık direkt ölüm abi. Direkt ölüm. Direkt ölüm. Ölüme gideceğim ben. Abi nasıl yayılıyor ya? Günlük iki yüz kırk beş bin ne? iki yüz kırk beş bin ne? Belirtiler organ yetmezliği. Bir de beyne vuracağım. Ah, şimdi siz ipi çektiniz oğlum. Of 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 of. Nasıl vurduk ama? Nasıl vurduk ama? Of bak bak, D N A'nın artışına bak. Belirtiler, gir şuraya. Gir şuraya. İşte korona böyle bir şey abi. Böyle bir şey olduğunu düşünsenize abi, yok böyle bir şey ya. Vallahi.
Belirtiler. Heh, şöyle vuralım da. Tamam. Bak ölüme bak, ölüme bak, ölüm. Günlük ölüm oranına bakmak istiyorum. elli milyon. Günlük ölüm oranı elli milyon. Günlük ölüm oranı elli milyon. Yok böyle bir şey ya. Arttır. Güzel. seksen yedi milyon. Tamam. Belirtiler bölümüne girelim abi. Hangisi ölümü arttırıyor? Şunlara basalım abi. Hepsine bas. Her türlü belirti var. İmkansız yenmeleri bak. İmkansız. Bak nasıl artıyor la? Be- belirtilere gir abi. Tamamdır. yüzde yirmi beş tamamlansın, sıkıntı yok. Ölümcüllüğü arttırdık. yüz yirmi dokuz bin milyon, özür dilerim, milyar milyon, sen bu parayı ne yaptın? Belirtiler. Abi neredeyse hepsini açtık ya. Hiç beklemiyordum bu kadar. Hiç beklemiyordum abi. Hiç. Güzel. on bir, on iki artıyor gerçi dünyada hastalık nasıl, nasıl ölüyorlar? Nasıl ölüyorlar? Bak demiştim oyunda iyiyim diye. Ver abi şunları da ver. Hı hı. Olanlar da öldü zaten. Olanlar da zaten G G. Hmm. Tamamdır. Bu kadar basit. Korona üç başarılı bir şekilde dünyadaki tüm yaşamı ortadan kaldırdı. Hastalık grafiğine bakmak istiyorum. Bak bak. Bulaşma seviyesini arttırdım ya bak. Şu an şiddet yok. Sonra dedim tamamdır, bitti. Herkese bulaştı dedim. Bir vurmuşum abi. Bir vurmuşum var ya. <clears throat> Ses gitti. Detone oldum. Güzel. Çıkış diyelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Sonra dinleyelim. Şuradan nasıl çıkacağız? F on muydu?